Babam da bir ayna, onda da Allah'ın ayrı bir esmaları tecelli ediyor. Hani Bediüzzaman diyor ya, her bir zihayat bir modeldir diyor. Bak model. Onun üzerinde esma-i ilahi tecelli eder. Ha ben işte burada da öyle dedi. Her bir mahluk aynelerdir. Değişmesi şaşay cemalin cilvelerini tazelendirir. Geliyorlar gidiyorlar. Bak şimdi nasıl ki diyor Bediüzzaman Hazretleri. Mesela kabarcıklar olur diyor. Kabarcıklar. Lemalarda da geçiyor. Çok yerlerde geçer. Kabarcıklar olur nehirlerde veya denizde. Nehirde diyelim. Böyle kabarcıklar olur. O kabarcıkların üzerinden böyle ışık süzmesi olur. Değil mi? Gelirler, bir ışık böyle yanar, sonra gider. Veya bir denize baktığımız zaman denizin üstünde ne gözükür kardeşler? Böyle bir güneşin ışık süzmesi. İşte o nedir? O nehirde veya denizde böyle dalgalarda gelip gitmesi neyi gösteriyor? Her bir kabarcık bir anda görünüyor, sonra yok olup gidiyor. Görünüyor, ışık, sonra zevale gidiyor. İşte her bir mahluk, her bir eser alem-i şehadete çıkıyor. Alem-i şehadette aynı kabarcık gibi üzerinde ne görünüyor? Hay ismi, Kayyum ismi, Rezzak ismi, Şafi ismi, Müzeyyin ismi, Mülevvin ismi, Rahman ismi, Rahim ismi, Muhsin ismi. Ha, üzerimizde gözüktü. Sonra ne olduk? Pat, zevale gittik. Demek ki üzerimizde gözüken her şey şems-i ezeli olan Cenab-ı Hakk'ın üzerimizdeki şuunatıdır. Aynı nehirin üstünde bir kabarcığın görünüp yok olması gibidir. İşte biz de öyle. Bir müddet bu dünyada alem-i şehadete geldik. Alemi alem ervahtan alem-i şehadete burada bir nevi görünüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın esma-i ilahiyesini biz üzerimizde gösteriyoruz. Sonra nereye gidiyoruz? Alemi berzaha gidiyoruz. Başka bir aleme gidiyoruz. Demek ki aynı bir ırmaktaki ışıkçık kabarcıkların üstündeki görünen güneş süzmeleri onda gözüktüğü gibi bizde de Cenab-ı Hakk'ın esma-i ilahiyesini görünüp devam ediyor. Anlatabildim mi kardeşler? Evet. Bu şekilde demek ki ne yapıyormuş Cenab-ı Hak bizi? Esma-i ilahiyesini bize gösteriyor, sonra gönderiyor. Gösteriyor, gönderiyor. Onun için bizim de